Merhaba, ses ve ruh videolarının bir yenisindeyiz. Bu videoda farkındalık yaratmaya çalışacağım. Öncekilerinde de tabii bunu destekler şeyler vardı ama burada biraz daha e, sese yönelik <clears throat> bir şey söylemek istiyorum. Farkındalık yaratmak istiyorum. E, çok güzel bir tanımla karşılaştım. E, Profesör Doktor Esra Özcebe'nin e, konuşma bozuklukları ve terapi sunumunda e, Profesör Doktor Soner Özkan'ın e, bir tanımı. Bu videodaki farkındalık yaratmaya çalışacağım konu normal ses nedir? Profesör Doktor Soner Özkan şöyle harika bir tanım yapmış. Kişiye ihanet etmeyen sestir. Muazzam bir tanım. Ee, yaş, cinsiyet, durum hepsini katın işin içine. Kişiye ihanet etmeyen ses. Harika. Harika bir tanım. Ee, bu normal ses denen şeyin üzerine bir de bunu desteklemek adına şunu söyleyeceğim. Çağdaş Yaşam ve Normal Dışı Davranışlar diye bir kitap var. Engin Gençtan'ın. Onun başlangıcında, ön sözünde, girişinde normal nedir diye çok güzel bir yazı yazmış Engin Gençtan. Onu da okumanızı isterim. Ee, nedir bu normal? Normallik nedir? İşte e, sosyal ses, kendimize uydurduğumuz ses, bazı durumlardaki ses, bunların hepsini bir yana bırakın ve Profesör Doktor Soner, Soner Özkan'ın şu tanımına bakın. Kişiye ihanet etmeyen ses. İnsanlar ses çalışırken tiz ve pes sorunlarında, bazı pasaj noktalarında noktalarını geçerken tınıdan koparlar, sesleri, boğazları acır, bir şey olur. Ee, hep bir ihanete uğrarlar. Teknik bilmemelerinden kaynaklanır, nefes bilmemelerinden, bu egzersizleri çok yapmamalarından. Fakat her şeye rağmen bizim içimizde, şimdi söyleyeceğim, bir durum var. Bize zaten doğuştan yüklenmiş bazı anlar var. İşte anladığımız anlar, hmm yaptığımız, işte hey diye doğru bağırdığımız anlar, kaç kurtul anları, işte öksürdüğümüz an, değil mi? Ee, arttırılabilir bu anlar, ınga dediğimiz anlar falan, ee, hayret ettiğimiz anlar. Bunlar bizim ilkel seslerimiz.
E, bunlar bize ihanet etmeyen sesler. E, ben de derslerimde mindfulness ve çoğu zaman kendimin uydurduğu bir terimle ses antropolojisi e, diye kökte, eyleme en yakın ses. O anki duruma, eyleme, senin zaten bildiğin durumun üstüne bir yapı kurmaya çalışıyorum. Yani sunileştirmiyorum, dışarıdan bir yapı kurmaya çalışmıyorum. Siz de kendinizde şunu düşünün. Bana ihanet etmeyen ses nedir diye biraz düşünün. Değil mi? Bu koçlar, şan hocaları, bilimden uzak olanlardan bahsediyorum tabii. Onların hepsinden eh, bana kızabilirler ama kaçın ya, kaçın. Gerçekten bilim adamlarını falan iyi bir şekilde kendini ortaya koyanları, kibirden uzakları e, izleyin, dinleyin. Şu tanımın güzelliğini paylaşmadan yapamadım. Normal ses nedir? Kişiye ihanet etmeyen sestir. Ee, bu dokuda şarkı söyleyen, oynayan bir oyuncunun kendi biricikliği üzerine düşünmenizi öneririm. Ee, bir takım tınılar, artistlikler oluşturmadan e, yaptığı anlatıları düşünürüm. Dokuyla, yaşadığı dokuyla ne kadar uyum içerisinde olacaktır, ne kadar bütünlüklü olacaktır. Ee, bu çok önemli bir şey. Bunu bir araştırmanızı öneririm. Bu bilgiler YouTube'da var, kitaplarda var. Ee, benim bulduğum bir şey değil bu. Hani ses antropolojisini ben uydurdum tabii ama e, ya da Grotowski arkebeden e, diye bir şey bulmuştu. E, nedir bu arke ses? Biraz buna bakmak lazım. Güzel bir gün diliyorum.